Aksa birinci. Lig Süleyman Göktaş sezonu yirmi sekizinci hafta karşılaşması Lapta Şehit Şevki Kadir Stadı. Lapta Küçük Kaymaklı karşı karşıya geliyor. Evren Karademir. Karşılaşmanın hakemi Cem Oksuoğulları, Mert Aksu yardımcıları Abdullah Genç, dördüncü hakem Misal Sağol. Sağ komiseri ilk devreden görüntülerimiz. Lapta atağı, sert vuruş, top yandan dışarıda. İçeriye pas, Lapta geliyor, ceza alanı, gol pozisyonu, Mehmet Ali vuruyor, kaleci Salih, sonrasında savunma. Lapta hızlı başlıyor, ceza alanı. Topa müdahale ediyor Evren Karademir, penaltı beklentisi var, oyun devam ediyor. Yine Lapta atağı. Yusuf Oyit ceza alanı, aşırtma vuruş. Top üstten dışarıda. Küçük Kaymaklı atakta ceza alanı içerisi. Yine topa müdahale ediyor Evren Karademir, oyun devam ediyor. Ceza alanı içerisi Lapta se- seken top. Sonrasında vuruş, topu üst direkt dışarıya gidiyor. İlyas. Mehmet Ali topla buluşuyor. Sert şut kaleci Salih Ökten. Bu kez sert şut. Küçük Kaymaklı'dan kaleci Sezgin Orta. Koral. Gökhan'ın müdahalesi var. Karar penaltı. Penaltı. Dakika otuz beş. Lapta penaltı kazanıyor. Yusuf Oyit. Golcü isim topun başında. Yusuf vuruyor, top ağlarda. Salih uzanıyor ama önleyemiyor. Yusuf'un golü, bir sıfır önde Lapta. Lapta futbolcuların sevinci. Playout'tan kurtulma mücadelesi Lapta'da Küçük Kaymaklı terfi etmek istiyor. Ceza alan içerisi Arda Kortay zorluyor. Vuruş ve gol. Arda Kortay. Dakika otuz dokuz, erken cevap veriyor Küçük Kaymaklı. İyi vuruyor Arda. bir bir. Bu kez sevinme sırası Küçük Kaymaklı futbolcularında. Yine Küçük Kaymaklı hata. İlyas kaleciyle karşı karşıya. İlyas top ağlara gidiyor, gol. Dakika kırk bir. Galip duruma yükseliyor Küçük Kaymaklı ilk devrede. iki bir önde, büyük sevinç yedek kulübesi. Küçük Kaymaklı iki birde serbest vuruş. Barajdan dönüyor. Son düdük geliyor ilk devrede. iki bir önde Küçük Kaymaklı ilk devrede. İkinci devreden görüntülerimiz. İçeriye orta. Kafa vuruşu, boşta kalan top Mehmet Ali. Offside yok, top ağlarda. iki iki. Dakika elli, Mehmet Ali Can. Bir kez daha izliyoruz. Kaleci Salih boşa çıkıyor. iki iki.
Yedek kulübesiyle paylaşıyor sevincini takım antrenörü Afün Gürgen. Savunmanın gerisine pas, ceza alanı, orta, kafa ve gol. İlyas Yılmaz. Golcü isim topu ağlara gönderiyor. Toykan'ın ortası, İlyas'ın kafası, üç iki önde Küçük Kaymaklı. Büyük sevinç Küçük Kaymaklı futbolcularında, taraftarlarında. Yükleniyor Lapta, vuruş, top üstten dışarıya gidiyor. Salih sakatlık geçiriyor bu arada. Kaleci Salih Ökten bu pozisyon sonrasında ceza alan içerisi Arda vuruyor, top yandan. Direkten dönüyor. Atak devam edecek. Orta içeriye kafa vuruşu İlyas'tan ama sonuç gelmiyor. Son düdük geliyor. Karşılaşma sona eriyor. Lapta iki, Küçük Kaymaklı üç.